Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Akşam bir e, tanıtımımızı yapacağız zaten. Genç Veteriner Hekimler Derneği nasıl kuruldu, amaçları nedir falan. Kısa bir tanıtımını yapacağız. E, şu an sadece e, kitaplarla alakalı bir şey söyleyeceğim. E, Mümin Sekban hocamız gerçekten e, bence ölmeden önce okumamız gereken filmler olur ya, şey izlememiz gereken filmler olur ya. Bu da gerçekten okumamız gereken kitaplardan biri. E, akşam da yine e, bu konuda zaten konuşmalar yapacağız. E, Mümin hocamız içinden gelmiş, bizi çok samimi bulmuş. Bu anlamda işte e, bize kitap hediye etti doksan adet. E, şimdi onların takdimini yapacağız.
Şey de yapabilirsin. Etkinliğin önünde, afişin önünde de bir tane.
Şunları da çek.
Tamam, ben de
E,
GENÇVETİZ ekibi olarak ilk kamp etkinliğimiz. Ee, ve bu deneyimimizi sizlerle paylaştığımız için gerçekten çok mutluyum. Kendi adıma söylüyorum en azından. Ee, biraz aksaklıklar oldu aslında bugün. Mikrofon sesi olsun veya yolculukta biraz işte geç gelme gibi şeyler oldu. Biz de bu alanı daha ilk defa görüyoruz. O yüzden bunlar için şimdiden kusura bakmayın. Ama daha gün yeni başlıyor. Daha akşam var, yarın var. Daha güzel bir kamp olacağına ben inanıyorum açıkçası.
Gençler, önce şunu merak ediyorum. Kimler Afyon dışından geliyor? Pardon, yanlış anladınız. Afyon Veteriner Fakültesi dışından.
Yine aynı.
Yine aynı değil işte. Nereden geliyorsun?
Ben mi? Ben Makü'den geliyorum hocam. Burdur'dan.
Tamam, sen Makü'den. Ankara.
Makü, Burdur.
Makü. Burdur. Bir Ankara, beş Burdur mu var?
Evet.
İyi, hoş geldiniz gençler siz de. Şimdi arkadaşlarla tanışıyoruz zaten okulda. Ama sizlerle tanışmadık. Ee, ben Profesör Doktor Emine Hesna Kandır. Afyon Kocatepe Üniversitesi Veteriner Fakültesi Yabani Hayvan Hastalıkları ve Ekoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. Aynı zamanda Doğanın Dili Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, bugün aramızda Doğanın Dili Derneği'nden iki eğitimci daha var. Onlarla akşam saatlerinde tanışacaksınız. Benim sunumum da akşam olacak. Ee, ama şu anda sadece hem hoş geldiniz demek istedim.
Ama ben hayatımda herhalde hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Bu kadar yıldır derse giriyorum. Ee, belki seksen doksan kişiye ders anlatmışlığım var. Ama ilk defa böyle hani gözleri ışık saçan, e, kendi hayatı adına bir tuğla koymaya çalışan, e, geleceğini inşa etmeye çalışan pırıl pırıl gençler görüyorum. Çok mutlu oldum. Davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, gençlerle birlikte olmak herhalde genç kalmanın sırlarından biri olsa gerek. Umarım beni böyle çok çağırırsınız da hep genç kalırım ben de.
E, ders, bana şimdi siz deseniz ki bir ders anlatsanız hocam, ben siz istediğiniz kadar ders anlatabilirim. Ama şimdi sizi motive etmem gerekiyor. Ne demeliyim düşünüyorum. Sanırım şu anda siz beni motive ediyorsunuz. Değiştik, roller değişti. Ama varsın böyle olsun. Ben e, öğrenciyi e, kendi evlatlarım kadar seviyorum. Bunu her dersimde de söylüyorum.